Beni bir kere ya da bin kere, halimi bile bile kaç kere.
Evet arkadaşlar, ders anlatırken efkarlanmayacağız diye bir kural mı var arkadaşlar? Molalarda ne yapıyoruz? Bizler de efkarlanıyoruz. Bizler de insanız. Yüzümüz gülse de bazen kalbimiz acıyor arkadaşlar. Olsun, devam ediyoruz. Video çekmeye, çalışmaya devam arkadaşlar. Bu hayatta nankör olmayan tek bir şey var. O da çalışmak, işiniz arkadaşlar. Gayret edin, çalışın, karşılığını alırsınız. Nankör olmayan, size çalıştığınızda karşılığını verecek tek şey işiniz arkadaşlar. Hatta tek demeyeyim de ilk sırada işiniz geliyordur. Emin olun buna. Hadi gelin üslü sayılarda, ondalık gösterimlerde çözümlemeyle devam edelim ama
Ben seni yere göğe, peşinde gide gele, ayrılığın benim kitabımda yaz.
efkarlanmak yok diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda kartın üzerinde, yanlış kalem aldım. Kalemimize dönelim. Aşağıda kartın üzerinde bir ondalık gösterimin onun kuvvetleri şeklinde çözümlenmesi var. Arkadaşlar biz onun kuvvetlerinin çözümlenmesini size anlattık mı? Hayır. Ne yapıyoruz o zaman? Ondalık gösterimlerin, bakın şurada okuyoruz. Ondalık gösterimleri çözümleme. Çözümlüyoruz arkadaşlar. Nasıl çözümleyeceğiz? Hemen çabucak anlatıyorum. Merak etmeyin. Ne dedik? Arkadaşlar şöyle onun kuvvetleri şeklinde çözümleyeceğiz. İlkokula git. Öğretmenin ne yapıyor? Şöyle 45'i yazıyor. Diyor ki 4 çarpı. Şurası birler basamağı. Burası da onlar basamağı. Değil mi arkadaşım? Buraya 5 çarpı 1. Buraya da 4 çarpı 10 yazıyor. Sonra bu sayıyı çözümlemiş oluyor. 4 çarpı 10 40. 5 çarpı 1 de 5 arkadaşlar. Bakın sayı geri 45 oluyor ama çözümlenmiş hali buydu. Şimdi bu arkadaşlar ilkokuldaki hali. Şuraya bir virgül koyun, 6. sınıftaki haline gelirsiniz. Şimdi virgülün bu tarafı birler basamağı ya 10 üssü 0 ile başlıyor. Sağ tarafı da 10 üssü eksi 1 ile başlıyor. 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2 diye gidiyor. Sol tarafı da 10 üssü 0'dan artarak 10 üssü 1 diye gidiyor. Sonra çözümlüyorsun. 4 çarpı 10 üssü 1. Okey. Artı 5 çarpı 10 üssü 0. Oo. 10 üssü 0 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 7 çarpı 10 üssü eksi 2. Ha, bu sayının çözümlenmiş hali bu oluyor. Şöyle ekranda küçülteyim, önünüze görün. Şurada eksi yazıyor. Ana gözüne soktuk. Şöyle. Ana hepsi gitti. Ne oluyor lan? Evet, şurayı silelim arkadaşlar. 10 üssü eksi 2.
Güzelim konu anlatımını az kalsın yiyorduk. Şurası eksi 2. Eksi 2 yazmayı başarsak konuyu anlatacağız da. Mantığını anladınız mı arkadaşlar? Bak lafı çok uzatmadan tekrar bir daha anlatacağım. İyi izleyin. Şu ilkokul mahsini değil de çözümlemenin mahsini anlatayım. Bakın aklınıza gelecek kural çok basit. Virgülü baz alın. Tamam mı? 408,701. Heh. Virgülü baz alın. Sol tarafı 10'un 0. kuvvetinden, sağ tarafı da 10'un eksi 1. kuvvetinden başlıyor. Burası 10 üssü eksi 2. Burası 10 üssü eksi 3. 10'un kuvveti şeklinde çözümlüyoruz. Burası 10 üssü 1. Burası da 10 üssü 2. Sonra diyoruz ki 4 ile kim var? 10 üssü 2 var. Çarp kardeşim. 0 yutan eleman yuttu. Şlap diye yuttu arkadaşlar. Böyle bir kurbağa dili gibi diye yuttu işi. Buraya bir kurbağa dili koyabilir miyiz? 4 çarpı 10 üssü 1, 4 çarpı 10 üssü 2, 0 yutan eleman yazmadık. 8 çarpı 10 üssü 0, yani 8 kere 1. Artı bak sağ tarafa geldik. 7 çarpı 10 üssü eksi 1. İster 7 çarpı 10 üssü eksi 1 yaz, istersen 7 çarpı 1 bölü 10 yaz. O senin keyfine kalmış. Burada 0 yutuyor. Sonra 0'ı yazmamıza gerek yok. Bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Eksi 3. İşte böyle çözümlüyoruz arkadaşlar. Baz aldığımız yer ne? Virgül. Virgülün sol tarafını 10 üssü 0'dan, anladın değil mi? Bak virgülün sol tarafını 10 üssü 0'dan, sağ tarafını da 10 üssü eksi 1'den başlayarak çözümlüyoruz. Mantığımız bu. Şimdi arkadaşlar ya tersten verseydi, şöyle çözümlenmiş hali bu deseydi, sayının kendisi nedir deseydi ne yapacaktık? A sayı, bu soru bu olsaydı. Ne yapacaktık arkadaşlar? Buyurun. Kalemin rengini bir değişeyim. Sayının kendisi nedir deseydi. Arkadaşlar gidip 10 üssü 0'ı bulacaksın ya da 10 üssü eksi 1'i. Tam o araya virgülü koyacaksın. Tamam mı? 8 burada 10 üssü 0. 10 üssü 1 yerine hatta şöyle bile yapabilirsiniz. 10 üssü 0 virgül. Burası 10 üssü eksi 1 virgül. 10 üssü eksi 2 virgül. 10 üssü eksi 3 virgül. Şöyle alt alta yazarsın. Bu tarafı da arttırırsın 10 üssü 1, 10 üssü 2 diye. Sonra altlarına yazarsın. Virgülün olduğu yer zaten sonucu çıkacak. Bak 4 çarpı 10 üssü 2. 4 var. 10 üssü 1 yutmuş. 10 üssü 0'ın yanında 8 var. 10 üssü eksi 1'in yanında 7 var. 10 üssü eksi 2'nin yanında yutmuş sayı yok. 10 üssü eksi 3'ün yanında 1 var. Gördüğünüz gibi tersten sorarsa da sayıyı böyle buluyoruz. Onun çözümlemesi mantığı bu. Zor bir konu değil. Hadi gelin karışık çözeceğiz. Hem test çözeceğiz hem yeni nesle geçiş çözeceğiz. Bazı soruları çözmeyeceğim arkadaşlar ama karışık çözerek konuyu size öğreteceğim. Bakın işte çözümlenmiş halini vermiş, sayı nedir demiş. Şimdi 8 çarpı 10 üssü 3, bak 10 üssü 3'ün olduğu yere 8 yazdım.
Peki 10 üssü 2'nin olduğu yere kaç yazacağım? Sayı olmadığı için 0. 10 üssü 1'in olduğu yere kaç yazacağım? 5. 10 üssü 0 var. Oraya bir şey yazamıyorum. 0 yazdım. Sonra 10 üssü 0'dan sonra hep virgülümüzü koyduk. 10 üssü eksi 1'e geldik. Bir şey yazamıyoruz. 0. 10 üssü eksi 2'ye geldik. Onun yanında da sayı yok gibi duruyor ama 1 çarpı var. Buraya da 1 yazıyoruz. 8050 tam %1 yapıyor. Hangi şık oldu? Ceyhan oldu. Mantığımızı anladık. Bu kadar kolay. Burada çözümleme ile ilgili bir soru var. Hadi değişik bir soru. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda üslü ifadelerin yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Arkadaşlar atladığım soruları siz kendiniz çözün. İşaretleyin. Siz kendiniz çözün. Çünkü yeni nesle geçişle bu testi beraber çözeceğim. Bu arada bir kontrolümüzü yapalım yine. Bir aksilik olmasın. Aşağıda üslü ifadelerin yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Buna göre kartların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır demiş. Bu çözümleme değil mi arkadaşlar? Bakın 10 üssü 1, 10 üssü 0, 84 oldu. Virgül 10 üssü eksi 1'in yanında kaç var? 6 var. 10 üssü eksi 2'nin yanında ne var? 67 var. Karışık vermiş 84,67 cevabımız Adana'ymış. Kolay bir soru. Bakın 10'un kuvvetleri şeklinde çözümleniyor. 10, 20, 30. Burası da %4. 100 parçaya bölmüş 4. 30,%4. Önce bir yazalım. Hangisi çözümlenmiş hali? Şurası 10 üssü 1. Değil mi? 3 çarpı 10 üssü 1. Şurası 10 üssü 0 yuttu. Bir de 4 çarpı 10 üssü eksi 2 olacak. Sanırım cevabımız Adana oluyor. Böyle sorular da tehlikeli ha, değil mi? İnsan şey yapıyor yani, şurada eksi 2 yazmayı da unutmayalım. Bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Şu 100 parçaya böldüğü için %4 aldık. Eğer 10 parçaya bölseydi 10'da 4 alacaktık. 3 bölü 4 kesrinin çözümlenmiş halini soruyor. Bunun için paydasını yüzdelik kesre çevirelim. 3 bölü 4'ün payını paydasını 25'e genişletelim. 75 bölü 100 yani 0,75. 10 üssü 0 yok. 10 üssü eksi 1 var. Bir de 10 üssü eksi 2 var. 3, 7 çarpı 10 üssü eksi 1 burada. 5 çarpı 10 üssü eksi 2 burada. Cevap Denizli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paydasını 100 yaparak çözüyoruz arkadaşlar. Burada bir benzer soru daha var. 200 eksi 3, 1 bölü 8, 125'e genişlettim. 125 bölü 1000. O da 0 tam 1000'de 125. 1 çarpı 10 üssü eksi 1 olacak. 2 çarpı 10 üssü eksi 2, 5 çarpı 10 üssü eksi 3. Cevabımız Bursa olacak. Arkadaşlar mantığımız bu. Hadi gelin biraz da yeni nesle geçiş testindeki sorular. Bu sayfayı size ödev bıraktım. Hadi gelin bir de yeni nesle geçiş sorularıyla devam edelim. Güzel taktikler vereyim. Bak bomba gibi bir taktikle başlıyoruz. Yeni nesle geçiş testiyle ilgili bomba gibi bir taktik geliyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir T harfi gördüğünüzde çubuklar özdeşse Üst üste geliyorsa şuradan çevre arkadaşlar şu 4 tane uzun kenar, çubuğun 4 tane uzun kenarına eşit oluyor. O nasıl bir bilgi hocam? Ya hac işaretini görünce, böyle bir T harfini görünce, matematikte toplama işlemini görünce çubuklar özdeşse arkadaşlar şeklin çevresi böyle şuna eşit olmuş oluyor. Bu da arkadaşlar bakın şuradan, şuradan ve buradan bir tane çubuğun uzun kenarı olduğu için bir tane çubuğun uzun kenarının 4 katına eşit olmuş oluyor. Bu bilgiyi de cebine koy. 4,25'miş uzun kenarı, gördüğünüz gibi 4,25. Bunun 4 tanesi ne yapar arkadaşlar? Bakalım. 17 yapar. Cevabımız 17 yaptı arkadaşlar. Güzel bir taktik vermiş olduk. Hadi gelin bir iki taktik daha verip konumuzu bitirelim. Bakın şu iki soru, hatta bazen hocalar diyor ki bu iki soru birbirinin aynısı değil mi? Niye yan yana koydunuz? Yok, aynısı değil. Eğer böyle katlama soruları görüyorsan bak 6. soruya bak, bir de 7. soruya bak. Sen ne yapacaksın? Kağıdın ön yüzü, arka yüzü aynı renk mi ona bakacaksın. Soruda verir, mutlaka verir. Bak ön yüzü mavi, arka yüzü beyaz diyor. Katladığında arka yüzü beyaz olduğu için eğer ön yüzüyle arka yüzü farklıysa arkadaşlar, mesela burası gidiyor ya, şurası gidiyor. Bir de katladığında şuradan bir beyaz geliyor, burayı götürüyor. Yani iki tane gitmiş oluyor parçadan. Arka yüzü aynı renk olursa o zaman bir tane gitmiş oluyor. Yani söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi bunun uzun kenarı şu ya. Beyazdan maviyi alalım. 46,2. Şuradan katlanıyor ya. Kaç bu? 4,05 mi? Evet, 4,05. Bundan 2 tane burada. Bundan da 2 tane burada. Yani toplam 4 tane 4,5 gidiyor. 4 tam %5 gidiyor. Onu da 4 ile çarpalım. Bakalım kaç tane gidiyor. 5 kere 4 20. 4 kere 0 0 2 elde. 4 kere 4 16. 16,2 azalacak. Yani önü ve arkası farklı renkte ise 46,2 ne olacak? 16,2 çıkarınca 30 olacak. Neyi soruyor? Mavi bölge kare olduğuna göre karenin çevresi. Kare ödemesi çok önemli. Buraya 30 kaldı. 4 tane 30 çevresini soruyor, 120. Bak güzel taktiktir ha. Bu sorunun diğer sorudan farkı ne? Bakın ön yüzüyle arka yüzü aynı renk. Burada ön yüzüyle arka yüzü farklı renkli. Ne yapacağız? Arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Çok basit. Bunu katladığında sadece bir tane bu yeşil gider. Sonra zaten geriye arkasından gelen renk yeşil olduğu için yeşil bölge kalır. Yani şöylece kalır. Ön yüzü arka yüzü aynı olduğu için. O zaman bu tarz katlama sorularında ise sadece bir tane bundan, şöyle yeşilde değişelim, maviye dönelim. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Yani iki tane azalacak. Bu 20,25. Bu da 20,25 katlamış. İki tane. 4 değil. Niye? Diğerinde çünkü niye 4 taneydi? Katladığında şuradan bir tane de burası gidiyordu. Bir de kendi gidiyordu. Her birinden ikişer tane gidiyordu. Ama bu öyle değil arkadaşlar. Arka yüzü ön yüzü farklı renk olduğu için hemen çarpalım. 40,5 yapar burası. Normalde şeklin uzunluğu da 200,5. 40,5'u çıkarınca 200,5'tan 160 kalır. Şekil kareymiş. Karenin çevresini soruyor. Bir kenarı 160 kaldı. Katladık katladık geriye kaldı. 4 ile çarptım 160'ı 640 oldu cevabımız. Yeni nesle geçiş sorularından da taktiklerimizi vermiş olduk arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar? Ne yaptık bu videomuzda? Efkarlıydık. Nasıl girdik videoya arkadaşlar? Şöyle girdik.
Ben seni yere göğe, peşinde gide gele, ayrılığın yeni kitabına
Arkadaşlar ne yaptık? Efkarlıydık ama konuyu öyle bir işledik ki, ondalık gösterimlerin çözümlerini öyle bir işledik ki, her soru tipini işledik, konu anlatımını yaptık, yeni nesle geçiş sorularını çözdük. Videoyu çözünce de enerjimiz arttı. Şimdi daha neşeli şarkılar dinleyerek yeni videolarımızda Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalında sizleri bekliyor olacağım. Hemen bu konuyu öğrenin. Videoları birkaç kere dinleyin. Güzelce dersinizi çalışın. Sonra gelin. Ben buradayım arkadaşlar. Yıl boyu, yıl boyu kitabıyla buradayım. Görüşmek üzere.